Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rico ile bir maç atacağız. Eğer bu maçı yenersek buradaki şaka kutusunu açacağız. Yani bir şaka kutusu açılımı gibi olacak. Haydi haydi. Hadi bakalım. Yani YouTube'a video atmayı düşünmüyordum pek. Biraz sürpriz oldu. Çok yanlış yere atladım. Bir tane daha maça gireceğiz. O kutuyu açana kadar maça gireceğiz. Ama maksimum süre 5 dakika olacak. O yüzden yani video öyle olacak. Oh, yakıncı karakter güzel. Aldık o Griff'i. Gromu da aldık. Arkadaşlar bir birinci olduk. 7 şeker geldi. Şimdi şaka kutusu açıyoruz. 9 yazdı. Parlamadı. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar. Bir de şu stratejisi açalım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.